Merhaba arkadaşlar. Bugün Photoshop'ta kompozisyon, yani iki resmi alıp birbirine nasıl renk olarak uyumlama ya da işte bu arka plandaki gökyüzünü işte nasıl başka bir gökyüzüyle değiştirebilirim. Bununla ilgili bir şey yapacağız, örnek yapacağız. Şimdi background olarak ben bu resmi seçtim. Buradaki yani bulutlu gökyüzünü, arka plandaki gökyüzünü bu gökyüzüyle değiştirmek istiyorum. Bunun için iki dosyamı da e, getirdim buraya. İki layer halinde bunlar e, ard arda duruyor üst üste. Şimdi ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Burada e, deniz gözüküyor. Bu denizi saklayıp arka plandaki resimdeki yolu göster gösterebilmem lazım, değil mi? Öncelikle ne yapmam lazım? O zaman bir maskeleme işlemi yapmam lazım. Maskeme, maskeleme işlemi nasıl yapıyoruz? Şimdi maskeleyecek olduğum layer'ı seçiyorum. Alt tarafta Add Layer Mask, Mask diye bir şey var, ikon var. Oraya tıkladığım zaman gördüğünüz gibi beyaz. Yani beyaz neydi? Komple bütün her şeyi gösteriyor. Siyah komple hiçbir şey göstermiyor. Komple gösterecek şekilde ayarlıyorum. Ya da bunun tam tersini de yapabiliriz. Yani hiç göstermez. Ee, buradan yukarıdan boyayarak da gösterebiliriz. Ama şu anda komple gösterecek şekilde ayarladım. Ne yapmam lazım? Ee, bu maskenin şu deniz e, görünen yerlerini e, siyahla boyayarak görüntüden çıkartmam lazım. Bunu nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Maskemiz seçiliyken fırçamızı seçiyoruz. Şu anda e, foreground yani ön plan rengi olarak beyaz seçili. Biz bunu siyah seçili hale getiriyoruz. Flow değerimizi yüzde yüz haline getiriyoruz. Çünkü komple biz bunu silmek istiyoruz. Yani bir karışım olsun istemiyoruz. Ve alt taraftan boyamaya başlıyoruz arkadaşlar. Yaklaşık şu denizin bitmesine yakın, yani ufuk çizgisine kadar bu şekilde boyuyoruz. Şimdi burada e, yani sert bir geçiş yapmamamız lazım. Daha yumuşak geçiş yapmamız lazım. Bunun için ne yapacağız? E, flow değerimizi düşürüyoruz. Ya flow aslında nedir arkadaşlar? Fırçamızın tek seferde vurduğumuz zaman e, kanvasa bıraktığı boya miktarıdır. Biz bunu ne kadar düşük yaparsak o kadar az boya bırakır. Şu opasiteye ulaşana kadar. Şimdi bunu yüzde on civarında bırakırsak yavaş yavaş e, boyadığım zaman yavaş yavaş bir etki bırakacak. Yani direkt simsiyah değil de e, daha yavaş e, bir etki bırakarak bu şeyi arka plana e, görünür hale getireceğiz. Şimdi şuralar e, benim istemediğim alanlar. Yani alt taraftaki resimdeki e, yerlerin gözükmesini istiyorum. O zaman buralardan e, siyahla yavaş yavaş boyamaya devam ediyorum arkadaşlar. Şu çizgiyi görüyorsunuz değil mi? Bu çizgiyi kaybetmemiz lazım. Üzerinde böyle yavaş oynamalarla çizgiyi kaybediyorum. Arka plandaki alt taraftaki resmimizdeki detayları biraz daha ortaya çıkartıyorum. Şimdi tabi buralar ne oldu? Ee, yani beyaz şekilde alt taraftaki şey çıktı. Şunu kapattığımız zaman e, buralar ortaya çıktı. Ne yapacağız? E, Flow'umu biraz daha düşürüyorum. yüzde ikilere, üçlere düşürüyorum. Bu sefer beyaz rengimi alıyorum. Yani şu üst taraftaki resmimden e, buralara şey gelmesini istiyorum. Buraları yavaş yavaş siyahla boyadığım zaman gördüğünüz gibi o beyazlıkları kaybediyorum buradan. Daha güzel bir e, karışım elde ediyorum buralarda. Şu şekilde o beyazlıkları komple yok edebiliriz. Evet, yani gökyüzünü şu anda aslında güzel bir şekilde yerleştirmiş olduk e, kanvasımızın üzerine. Şimdi e, tabii alt plandaki resim gördüğünüz gibi daha aydınlık e, ve hav-, yani gökyüzünün daha açık olduğu, daha sabah ve öğlen saatlerinde çekilmiş bir resim. E, üst taraftaki de e, daha böyle akşam saatleri, güneşin batmasına yakın saatlerde çekilmiş bir resim. Şimdi burada yol ve işte etrafındaki otluk alanın e, daha aydınlık ve parlak olduğunu görüyoruz üst tarafa göre. Şimdi bu şekilde yaparsak elbette ki mantıksız olur. Şimdi ne yapmamız lazım arkadaşlar? Burada bir renk uyumu sağlamamız lazım. Bunu nasıl yapıyoruz? Bunu yapmak için e, çeşitli yöntemler var ama e, ben size e, gayet e, öğrendiğim etkili bir yöntemi göstermek istiyorum. Şimdi üst taraftaki, yani şu e, eklediğimiz gökyüzünden bir tane kopya alıyoruz. Kontrol T tuşlarına basarak bu kopyamızı e, dikey olarak çeviriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, yani şurası alt tarafa denk geliyor. Sonra bunu aşağıya yolumuzun üzerine getiriyoruz. Bu şekilde çevirmemin sebebi e, birazdan göreceksiniz. Buradaki ışımanın şu yola e, düzgün bir şekilde, yani e, bir reflection, yansıma yapacakmış, yapıyormuş gibi e, görünmesini istiyorum. Şimdi e, bunu bir renk karışımı yapacağımız için şu anda yaparsak renk karışımlarımıza bakalım. Mesela çok güzel olmayacağını görürsünüz. Yani oradaki bulutlar vesaire gözüküyor. O zaman ne yapmamız lazım arkadaşlar? Şimdi değişik bir yöntem göstereceğim size.
Şimdi filter'a geliyoruz. Önce bir şeyden çıkalım. Enter'layalım ve bu şekilde yerleştirelim. Üstteki katmanımız seçiliyken, yani kopyaladığımız katman seçiliyken Filter, Blur, Gaussian Blur'a geliyoruz. Ee, bu renkler böyle karışana kadar şeyimizi arttırıyoruz. Ee, radyusumuzu arttırıyoruz. Bence bu güzel gibi gözüküyor şu an için. Bir deneyelim. OK'ye bastık. Zaten burada e, şimdi Smart Object olduğu için e, filtrelerimiz şey olarak geliyor ve değiştirebiliyoruz. Daha sonradan istersek değiştirebiliriz. Şimdi arkadaşlar bunu ne yapmamız lazım? Bir karışım elde etmemiz lazım. Şimdi şu darken'dan başlayarak e, şöyle seçtiğimiz zaman aşağı ok tuşlarına basarsak burada etkilerini görebiliyoruz. Yani nasıl bir etki bırakacağını görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi e, ortamımızı tamamen yani üstteki şeye uyduran çok güzel şeylerimiz var. E, karışım modlarımız var. Mesela Soft Light. Soft Light'ı seçtiğimiz zaman gördüğünüz gibi e, karışımımız güzel bir hale gelmiş oluyor. Şimdi karışım yaparken önemli bir konu da e, yani işlemimiz bittikten sonra bir global efekt eklememiz gerekiyor arkadaşlar. Yani global efekt eklersek hem üst tarafın hem alt tarafın etkilenebileceği bir efekt koyarsak biz buraya e, daha güzel bir şekilde o ortamı yansıtmış olabiliyoruz. Şimdi en üstteki katmanımızı seçtik. Buradan Color Lookup e, table'ına geliyoruz. Bizim preset olarak yüklenmiş olan şeyler var burada. Photoshop'un e, kendisini yüklediği. Bunların en üsttekine tıklıyorum arkadaşlar. Sonra yine aşağı ok tuşuyla inerek seçtiğimiz, beğendiğimiz çeşitli böyle e, efektler verebiliyoruz gördüğünüz gibi. Ben mesela bunu beğendim. Bu da olabilir. Yani bunlardan bir tanesini e, göz zevkimize göre seçerek e, daha böyle birbirine uyumlu hale gelmesini, o karışımın daha etkili bir şekilde e, ortaya çıkmasını sağlayabiliriz. Mesela bunu seçtik.
Şimdi renk uyumunu sağlamak için başka bir yöntem daha göstereceğim. E, renk uyumunu yapmak istediğimiz katman şu anda layer sıfır olarak gözüken katman. Şu diğerlerini e, şu an için kapattım. Yani şöyle bir efekt vermiştik. Bunları kapatıyorum. E, gökyüzüne eklemiş halimize dönüyorum. Yani maskeyle maskelemiş halimize dönüyorum. Şu layer sıfırı seçiliyken buradan Gradient Map'e geliyorum arkadaşlar. Şimdi Gradient Map'te genelde e, bu renk uyumlarında e, soft light, yani bizim daha çok işimize yarıyor. Şu anda tabii siyah beyaz olduğu için o şekilde bir efekt verdi. Biz ne yapacağız arkadaşlar? Öncelikle şu seçim aracımıza gelip e, sample size'ımızın e, beşe beş e, oranında ve all layers şeklinde seçili olduğundan emin olalım. Bu gradient map'imizin e, sol tarafındaki ikona çift tıklıyoruz. Burada görünen e, bu gradient'e tek tıklıyoruz ve alt tarafta renklerimiz çıkıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi ne yapacağız? E, koyu renkler için şuna çift tıkladığımız zaman bize seçim ekranı geliyor. Buradan herhangi bir renk seçebiliriz. Ama biz ne yapacağız? Şimdi bu gökyüzüne uydurmak istediğimiz için e, gökyüzündeki koyu yerlerden bir renk alıyoruz. Şöyle biraz daha koyultalım bunu. Açık taraf için de şimdi çok açık yer e, seçersek çok uygun olmayabiliyor e, bu tarz şeylerde. Çünkü gökyüzü gördüğünüz gibi çok karanlık ve e, alt taraftaki o yolumuzun ve etrafındaki çimlik alanın da e, biz biraz daha koyu olmasını istiyoruz. O yüzden şöyle zaten direkt etkisini görebiliyorsunuz. Biraz daha böyle rengimizle oynayarak, daha da koyultarak gördüğünüz gibi e, üst taraftaki renklerimizi kullanarak alt tarafa bir gradient e, map uyguluyoruz. Ve soft light'ı seçerek oradaki karışımı e, şey yapmış, e, karışımı uygulamış hale geliyoruz arkadaşlar. Yine tabi bunu yaptıktan sonra şu color lookup eklemiştik. Onu açarsanız eğer gördüğünüz gibi e, harika bir renk ve ışıklandırma ve kontrast e, ayarını yapmış oluyoruz. Ve gökyüzüne e, çok güzel bir şekilde e, kompozisyonumuza eklemiş oluyoruz arkadaşlar. Bugünlük bu derste anlatacaklarım bu kadar. E, daha sonraki derste e, seçme araçlarıyla bir tane aracı seçip, e, bir otomobil seçip e, bu yola koyacağız arkadaşlar. Onun da renk uyumunu sağlayacağız. Herkese iyi çalışmalar.